Lütfen.
Ona dikkat edelim. Şimdi bir Süreyya Üzmez'le buluşalım.
Tamam.
Balık turşusu olur mu? Evet olur. Hem de çok lezzetli olur. Tarifi tabii ki Süreyya Üzmez'de.
Lahanadan, salatalıktan, patlıcandan turşu olur da balıktan turşu olmaz mı? Hem de bal gibi olur. Bugün size çok basit bir balık turşusu tarifi vereceğim. Ee, geçmişte de Osmanlı İmparatorluğu'nun saray mutfağına bakarsanız özellikle Marmara Denizi'nde ve İstanbul Boğazı'nda balığın bol olduğu zamanlarda balık yeme süresini ve sağlığını iki kat arttırma oranını yakalamak için sarayda da balık tarifleri var. Balık turşusu tarifi var. Bugün levrek balığından bir balık turşusu yaptık. Bir çay bardağı elma sirkesi, bir su bardağı su. Değişik olarak bir kaya koruğu var. Buna da son yıllarda mutfağımız alıştı. Baş tacımız sarımsak var, ince doğranmış. Taze kekik, biberiye, tıraşlanmış limon, tane karabiber, defne yaprağı, kiraz domates ortadan ikiye bölünmüş, kaya tuzu, kazbaşı doğranmış, derisi alınmış, kılçığı çıkarılmış levrek filetoları. Suyumuzu derin bir kabın içine koyduk. Elma sirkesini ekledik. Golektus dediğimiz kaya koruğunu, ince ortadan ikiye, üçe, dörde bölünmüş sarımsağı, biberiye, rozmarin, taze kekik, biraz da tuz koyabiliriz. Karıştırıyoruz. Balıkları kavanoza yerleştiriyoruz. Defne yaprağı, limon, tane karabiber, balık, defne yaprağı, limon, tane karabiber, balık sosumuzu kavanoza ekliyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve yirmi dört saat buzdolabında artı dörtte artı altı arasında bekletiyoruz. Nirvana'ya ulaştık. Tam beş beş.
Hmm.
Hem sağlıklı atıştırmalık hem de balık turşusu.
Oh.
Omega üç içinde, yanında bir de turşu tadı var.
Vallahi benim çok hoşuma gitti. Turşu çok severim <laughs> zaten.
<laughs> Evet.
Şöyle bir izledim.
Elinize sağlık Süreyya Bey.
Çok selamlar.
Keşke olsa da yesek şu an.
Aynen.
Neyse, belki annelerimiz izlemiştir. Belki teyzelerimiz, e, halalarımız izlemiştir. Onlar bize yaparlar.
Aynen.
<laughs> Bu arada